Bak kitaplarda naklediliyor ki Muhammed adında e, bir kişi, e, yani eski tabii dönemler çok, e, yüzlerce sene evvelleri konuşuyoruz. Kitaplarımız, bizim zaten kaynak verdiğimiz kitaplar altı yüz senelik, yedi yüz senelik, bin senelik kitaplardan kaynak veriyoruz. Efendim, e, bozuk işler yapıyormuş yani. Yanlış işleri varmış. Büyük günahlardan da varmış yani. E, küçük günah hepimizde oluyor da bunun büyük günahları da varmış. Fakat Ramazan-ı Şerif girdiği zaman e, yani işte Ramazan-ı Şerif'e tazimen ve hürmeten e, temiz elbiselerini giyermiş. Ondan sonra hoş kokular sürünürmüş. Ondan sonra e, namazlarına çok dikkat edermiş. İşte tevbe istiğfar eder falan. Dediler e, ya arkadaş sen pek e, freni tutmayan adamsın. Yani sair aylarda. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te böyle bayağı bir derleniyorsun, toparlanıyorsun. Bu da bir ayda şey değil, kolay değil ha. Bir ayda derlenmek, toparlanmak. Çünkü insanın abdesti bir Kadir gecesidir, bir ertesi günüdür. Belki en fazla bizim millet yine daldırıyor günahlara. Yani günah alışkanlıkları o insanlar var, duramıyorlar yani. Bir, bir gecede zor durdurur kendini. Bir Kadir gecesinde işte gusül, gusül alıyor, bir şey diyor, camiye gidiyor. Bir oran artıyor yani. Ama bir ay boyunca, <laughs> nerede bir ay boyunca e, evliya olmak lazım. Çok e, tam Ramazan-ı Şerif'e e, takva ile e, riayet etmek az iş değil. Bir ay. Zaten bir ay düzgün duran adam öbür aylarda da e, tevbeye muvaffak olur. İzâ selimet İzâ selime şehr Ramazan selimet senetü külle. Ramazan ayı günahlardan e, ari vaziyette, hali vaziyette, selamette kalırsa bütün sene selamette olur. Yani bütün on bir ay Ramazan-ı Şerif'e tabidir. Hadis-i şerifte geçiyor bu biliyorsunuz. E, o, o zat da dedi ki e, bu dedi hâzâ şehru tevbe rahme vel bereke, bu mübarek ay, rahmet ayı, bereket ayı, tevbe ayı. Asallâhu en tecavüze anni bi fazli. Ben onun değer verdiği İslam şartlarından e, biri olan orucu kendisinde farz kıldığı, teravihleri meşru ettiği Kadir Gecesi'ni e, barındıran şu mübarek aya e, işte e, tevbeyle, takvayla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani sair aylarda e, yanlışlarım oluyor ama bu ayda yapmayayım bari diyorum. Ola ki Allah Teala rahmetinde ümit kesilmez fazl-ı keremiyle benim diğer aylarda yaptığım günahlardan da e, onlara ceza vermekten de vazgeçer şeklinde bir cevap verdi.
Sonra bu kişi vefat etti. Ee, rüya aleminde tabii vefatından sonra insanlardan bir haber almak, ahiretten haber almak, işte sevdiklerimizi yolluyoruz. İşte annemizdir, babamızdır, yakınlarımızdır. Ee, vefat ediyorlar her, her zaman bu dünya fani, hepsi ahiret yolculuğu devam ediyor. Onlardan nasıl haber alabiliriz? Ben şimdi annemden on bir on iki sene oldu. Ben annemden nasıl haber alabilirim? Ancak rüya aleminde. Ben mesela çok göremedim ne hikmetse. Yani Efendi Hazretleri'nin böyle haftada iki üç gördüğüm olur. İşte annem mesela pek göremedim. Bir iki kere ya gördüm ya göremedim. Ama diğer insanlardan görenler çok haber ediyorlar. Devamlı rüyalardan, tanıyanlardan, tanımayanlardan, hiç tanımayanlardan da görenler oluyor falan misal. He ben oradan bir delil çıkarıyorum. Ahirette durumu iyi midir, değil midir falan. Ee, bu tabii lem yebka minel mübeşşirat illa rüya salih. Müjdecilerden ancak salih rüya kaldı diyor. Artık vahiy kesildi buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem vefatından evvel. Benden sonra vahiy gelmeyecek. Onun için salih rüyalarla e, hareket edersiniz ki Hazreti Ömer bile radıyallahu teala mesela Kudame İbni Maz'un radıyallahu anh, meşhur Osman İbni Maz'un vardır. Medine-i Münevvere'de hicretten sonra ilk vefat eden diye hatırlıyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok sevdiğim zat. Ee, muhacirlerden. Onun kardeşi var Kudame bin Maz'un. O sonraya yaşadı. Hazreti Ömer döneminde falan da yaşadı. Mesela o bir e, yani bir günah işlemiş. E, sahabe masum değil, peygamber değil yani. Bir günah işlemiş. Orada da had cezası icap etmiş yani. Şimdi yaptığı işi söylemek bir lüzum yok. Had cezası icap etmiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh tabi biliyorsunuz onun adaletini, şeyini, icraatlarını. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu teala ona had cezasını uygulamış tabi. O zaman Emirül Müminin halife olmak hasebiyle ona düşüyor. Fakat buna ilaveten, buna ilaveten e, demiş ona ki biraz sürgüne göndermiş ona. <laughs> Sürgüne göndermiş Hazreti Ömer Efendimiz biliyorsunuz yani. Ama hemen rüyasında Hazreti Ömer Efendimiz'e buyurmuşlar ki e, efendim e, Cafer-i Kettani'nin kitabında e, Şifaul Eskam diye eseri var. Geçmiş günahlar, gelecek günahları mağfiret ettin. O hususta bir eser hazırlıyorum size. Onu yine dün gece ona çalıştım bayağı. E, orada da geçiyor yani. Tabii ilk kaynakları var. Ondan sonra hemen Hazreti Ömer Efendimiz'e rüyada buyurmuş ki çabuk onunla barış. Yani sürgün olur mu yani sen? Şeriatın şeyini tatbik ettin. Tamam çabuk çağır onu falan. Barış de Hazreti Ömer Efendimiz, koca Hazreti Ömer rüyasına tabi oluyor. Çünkü niye tabi oluyor? Ee, o delil var. Delil nedir? E, Bedir ehlinden o zat.
Bedir ehlinden olduğu için, ilk muhacirlerden olduğu için, Bedir ehlinden olduğu için, Uhud'da bulunmuş vesaire. Zaten sadece Bedir ehlinden olması, yani Bedir muharebesinde bulunan sahabenin çok özelliği var biliyorsunuz. İ'melû mâşikum fakat gafart leküm. Dilediğinizi yapın bu saatten sonra peşinden affettim buyuruldu. Sahih Müslim'de vesaire en sahih kaynaklarda geçiyor. Yani bak, rüya bağlayıcı mıdır? E tabii ki e, ayet hadis belli, helal haram belli. Benim rüyamdan sana bir şey sabit olmaz. Yani bana rüyada deseler ki yarın git bir kurban kes, ondan sonra efendim çoluğun çocuğun sadakası olsun, ben kesmem, keserim beni. Benim rüyalarımda çıkan bir adamım. Yani mesela beni bağlar. Ama ben şimdi sana efendim Ahmet'e söyle dersen, sen ben de sana gelip söylesem derim. Efendim sen git kurban kes, yarın başına bela gelecek. Sen benim rüyama güveniyorsan falan, maddi durumun varsa kesersin. Dersin, ama senin rüyan seni bağlar, bana ne? De diyebilirsin yani. Farz değil, vacip değil. Ama bak işte Hazreti Ömer'i bağlıyor rüya, rüyan kendini bağlar diye. Mesela Hazreti Ömer'in adamı sürmesi, sonra geri alması, onun da e, tabii ki tatbikatı bakımından bir halife bir icraat yapıyor, sonra hemen o icraattan dönüyor. Şimdi diğer bu kadar insan var, e, demezler mi ki ne değişti? Ne oldu yani Hazreti Ömer? Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh hemen rüyasıyla amel etti. Onun için ahiretten haber almamız veya dünya ile ilgili de e, Mevla bu, bizim bir işimizden razı mı değil mi? Veyahut işte Efendi Hazretleri benden razı mı değil mi? Şimdi ben işte rabıta üzerine işte duruyorum ya falan. Ya bunlar hep rüyalarla e, ben e, yaşıyorum. Ama diğer insanların rüyaları da bana çok haberler geliyor. Razı olduğuna delalet eden. Yani benim rabıtam Hazreti Mehdi'ye kadar devam edecek mesela diye. Kaç tane e, hanım kardeşler ben tanımıyorum etmiyorum. Ama zuhuratlar geliyor yani. Mayıs yağmuru gibi yağıyor yani. Kimle konuşursa konuşsun. Boş konuşuyor yani. Kim vasfı ne olursa olsun. Hiç hikaye benim için. Çünkü belli bir şey. Belli bir şey. Müceddit o. Dolayısıyla e, rüya meselelerinde e, ma fealallahu bike. Yani Allah sana ne muamele yaptı diyor. Vefat edenler vefatından sonra Mevla e, e, Teala bazılarına gösteriyor. Bazı veliler görüyor veya komşuları görüyor veya akrabası görüyor. O, o hususta ben bir kitap hazırladım. Bir görsen o kitaptaki malumat aklın, fikrin durur yani. Yani yüzlerce, kaç yüz tane rivayet oldu. Kaç yüz. Allah sana ne muamele yaptı soruyor. Ama bu o kadar eski kitaplardan beri geliyor ki. Zaten yeni de Allah sana ne muamele yaptı meselesi şu anda ben yaşadığım dönemde elli elli senedir aklım başımda yani cemaatin, hocaların, hacıların, şeyhlerin, evliyanın içerisindeyim. Pek öyle bir şey görmedim yani. Falanı gördüm de Allah sana ne muamele yaptı. Bir, bir rivayet de duymadım şu anda yaşanan. Belki duymuşumdur, unutmuşumdur. Ama kitaplarda kayıtlı olanlarda yüzlerce topladım. E onu bir toplasam var ya, üf! Allah sana ne muamele yaptı. Olaya bak ya. Çünkü neden? Fikir veriyor.
Sen de ahirete gideceksin. Mesela adama soruyor, hangi ameli daha faziletli buldun? Veya diyor ki bak sen ahirete gittin, hesap kitap karşına çıktı. Zikirler var, bu kadar zikir. Abi binlerce, on binlerce faziletli zikir var. Namaz var. Bunlar hangisi seni kurtardı? Yani tabii herkes bir şeyden kurtulur. Ayrı dava. Onu kurtaran seni kurtaramayabilir. O da bir mesele. Ama mukayese için fikir verecek. Derdimiz ahiret değil mi? Derdimiz kabirde kurtulmak değil mi? Derdimiz mahşerde kurtulmak değil mi? Derdimiz cehennemden kurtulmak değil mi? Biz niçin, neden korkmamız lazım? Önümüzde ne tehlikesi var? Yok enflasyon değil. Ya geç o işleri, bir ekmek buluyoruz, yiyoruz işte kardeşim. Kuru ekmek yiyen de yaşıyor, et yiyen de, but yiyen de yaşıyor. Hatta et yiyen, but yiyen daha az yaşıyor. Bilmem kolesterolü çıkıyor. Öbürü fazla yemekten içmekten e, damarları tıkanıyor. Kalp krizinden gidiyor falan. <laughs> Az yiyen fakir daha sağlıklı oluyor, daha zayıf oluyor. Mesele o değil. Mesele o değil. Ben çoğu kere zeytin yiyorum. Sade zeytin yiyorum. Çoğu sofradan sade zeytin yiyorum. Yani daha iyi oluyor. Değil mi şimdi? E, dolayısıyla e, onu boş ver. Önümüzde ne tehlikeler var? Açlıktan mı öleceğiz? Ekonomi bozuldu. Yani önümüzde ölüm var, kabir var, mahşer var, sırat var, mizan var, cennet var, cehennem var. Önümüz derken zaten ben, ben gelmişim altmış yaşına. Bir, bir bu kadar daha yaşamayacağım belli. Onun için Allah bilir tabii. Onu da şimdi Allah adına da kesin konuşmayalım ne yapacağını. Ama kardeşim görüyorsunuz ümmetimin ömürlerinin hasat zamanı buyuruyor. altmıştan yetmiş arası. Sa sahih hadis-i şerif. E zaten hadis-i şerif tahakkuk ediyor ya. Bak bir buçuk iki milyar yakın Müslüman. Farkındaysanız Arap alemi, İslam alemi yani Hindistan, Pakistan, Bangladeş tarafı zaten orası beş yüz milyon, belki de kaç yüz milyon orada. Yani Müslümanların. Endonezya iki yüz iki yüz elli milyon yani. Türkiye'de ne kadar var? E şimdi toparlarsan e, benim ümmetimin diyor. Ekallu ümmeti ebnâ yetmişi geçen az olur diyor. altmıştan yetmiş arası biçim hasat yani vefat eder gider diyor. Öyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altmış üç yaşında. Hazreti Ebu Bekir Sıddık altmış üç yaşında. Yani e, sahabe-i kiram çoğu. E, o zamandan bu yana gelen de Müslümanlar çoğu. yetmişe e, az geçiyor yani. Ama bakıyorsun Avrupa Birliği'nde ümmeti davetler ama onlar ümmet icabet değiller. Şeyi bilmiyorum Rusya tarafı şunu bunu ama Avrupa'yı biliyorum yani. Ortalamaları çok yüksek. yetmişten yukarı hep. doksan doksan yaşıyorlar o gavurlar. Onun için e, benim ümmetim derken ümmeti icabet olarak yani e, bizim coğrafyaya baktığın zaman Orta Doğu coğrafyası işte ne bileyim e, demin dediğim gibi yoğunluk yine Hindistan, Pakistan taraflarında nüfusun topladığın zaman oradaki İslam, Müslüman ülkelerden falan.
Efendim, Endonezya, Endonezya hep ömürleri az. Ben az çok biliyorum coğrafyaların durumlarını yani. Böyle çok uzun yaşayan rastlanmıyor. Ha Japonya'da var herhalde. Ama Müslüman değiller çoğu. Misal Müslüman coğrafyada var yetmişi. E ne kadar daha yaşayacağız? Onun için sen bir de o altmışa da ulaşamadan ölen dünya kadar Müslüman var. Sen hazırlığını yapsana ahirete. Zengin çıksana. Günahlarını tem- temizlemeden ya ölürsen Allah muhafaza ne yapacaksın? İnim inim ineceksin kabirde mahşerde yani. Bu göze alınacak bir şey değil muhteremler ya. Onun için Allah sana ne muamele yaptı? Konusu çok önemli. Buradan yola çıkarak fikir edinirsin. O zat ne dedi? O ismi Muhammed olan ve on bir ayda ileri geri işleri olan, büyük günahlara da bulaşmış, bulaşıyor. Yani böyle bir adetleri varmış. Yani böyle derken işte fren yapamıyor. Ama Ramazan-ı Şerif'te güzel bir tazim, hürmet, takva ile, tevbe ile yaşıyor. Ama Ramazan'a mahsus. Ama işte Allah Teala kulunu severse Allah sana ne muamele yaptı dediler. Bunlar ahiretten gelen haberlerdir. Bunlar bize delildir. Gafara li Rabbi bi hurmeti tazimi şehra Ramazan. İşte ahiretten haber geldi. Dedi ki ben Ramazan ayına tazim ettiğim için, hürmet ettiğim için, özellikle bu on geceler, özellikle işte tek geceler, işte bu gece çift ama çiftlerden bir bu rivayet var. Hep söylerim bunu yirmi dördüncü gece. E, önümüzde yirmi beşinci gece, yirmi yedinci gece önümüzde. Ha ben bu hürmetimden, tazimimden dolayı, hürmet tazimin ifadesi ne, göstergesi ne? E, göstergesi ibadet yapıyor, günah yapmıyor. İşte haramlardan, günahlardan tamamen uzak duruyor. İbadete çok ağırlık veriyor. E bu da Ramazan ayına tazim, ikram, hürmet böyle olur. Yoksa Ramazan ayını eve çağırıp da sahur mu yedireceğiz yani? Böylece Allah bana affettiriyor. E bu bize bir örnek teşkil ediyor. Hiç olmazsa insan Ramazan-ı Şerif'te ne yapsın? Af olmanın çaresine baksın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam geldiği ne dua etti? Ba'ude men edrake Ramazan felem yuğfar. Ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. E, sahabe-i kiram görmediler onu. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıkmıştı. Hiçbir dua yapmadan amin dedi. Üç dua var orada da şimdi vakitler çok uzun tahammülü yok. Efendim ilgili e, konuyu söyleyelim. Amin dediler. Sonra dediler ki ya Resulallah sen e, böyle yapmazdın. Niye dua yapardın? Amin derdik. Sen derdin, sen biz de derdik. E şimdi sen bir duanı duymadık. Ama aminini işittik. Her şeyden mana çıkarıyorlar sahabe hazarat. Buyurdu ki sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ben burada minbere çıktım. Yani bir basamak çıktım işte. Üç, üç basamaklıydı zaten. Üçünde de bir amin desi. E basamak minbere çıktım. Cibril geldi aleyhissalatü vesselam. Cibril e, o şeyle otobüsten tayyareyle gelmiyor ki. An meselesi. Bir anda arşta, bir anda ferşte. Dünyada.
Dedi, Ramazan'a yetişip de af olmayan, günahlarını bağışlatamayan kahrolsun. Helak olsun. Yani be'ude şu demek, Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Bedduadır bu. Kim beddua diyor? Cibril Emin. E kendi kafasından beddua edebilir mi? Allah Teala'dan izinsiz gelip Resulullah'ın ümmetine beddua edebilir mi? İzinli. Cibril zaten e, hiç kendi kafasından hareket etme, edemez. Ve efalûne mâ yu'merûn. Melekler ne emrolunuyorsa onu yaparlar. Ayet var. Kim Ramazan'a yetişti de affolamadan çıktıysa bayram sabahı hala günahkar kalmış. Hala günahları var bayram sabahında. Nasıl günahların oluyor hala ya? Bu kadar Ramazanlar, teravihler, oruçlar, efendim, e, ameller, Kur'anlar, mukabeleler vesaire. İşte hiç mi bir şey yapmadın? Farz namazlarını da mı kılmadın? Farz orucunu da mı tutmadın? Kadir gecesinde de mi bir ibadet yapmadın? Nasıl oldu ya? Ki bayram gecesi de çok önemli bir gece. Ramazan gecesi değil o, bayram gecesi. Şevval'in gecesi, birinci gecesi. Ama ondan da çok affı mağfiret var. Ya bayram sabahında zaten toptan bir mağfiret var. Hala bayram günü adamın durumuna baksan tabii onu bakamıyoruz tabii. Adam günahkar mı değil mi? E-Devlet'e girilip görülmüyor ki. Veyahut af oldu mu, af olmadı mı? Bir e, MİT'ten istihbarattan e, ne diyorsunuz ona, G B T'si, M B T'si sorulamıyor ki onun. Ama Ramazan bayram gününde kimimiz günahlarımızdan azat olunmuş, dostların bayramına ilhak olunmuş durumda olacağız. Allah cümlemize nasip müyesser etsin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Lalegül Dergisi çok önemli. Bu sayısında, yani Nisan sayısında yani belki on yirmi sayfa bayramla ilgili konular var. Bayramın gecesinin ibadetleri var, bayramın günü ibadetleri var, sabahın ibadetleri var, zikirleri var, kabir ziyaretlerindeki vazifeler var, okunacaklar var, affolunacaklar var. Sen ne diyorsun ya? Bayram gecesi zaten bir namaz var, altı rekat falan. Üf! Bayram gecesi teravih yok biliyorsunuz. Son oruç. Bu sene yirmi dokuz çekiyor. Son oruç e, Perşembe diye e, hatırlıyorum. Yani Perşembe. Çünkü bayram Cuma. Cuma oruç yok. Çünkü o Şevval'in biri. E, o Perşembenin akşamı da e, biz yine sohbetimizi yapacağız. Yani son iftar yani. Son iftardan kırk beş dakika belki de. Sığdırabildiğim kadar. Tabii onları artık dergiye havale ediyorum. Ama sen şimdi bayram gecesi dergi arası, dükkanlar kapanmış bilmem ne. Kardeşim işte e-dergi de varmış. Neyse ne yoldan ulaşıyorsan. Ben şimdi herkese ezberletemem ki kırk beş dakika daha burada her şeyi ya. O yirmi sayfa belki bayramla ilgili malumat var ya. İlim var orada. Niye yazıyoruz bunları?
Adabı var, efendim salih amelleri var, faziletleri var. E niçin bütün bunlar? Af olmak için, ahirete zengin çıkmak için, kâr etmek için. Mevsim bunlar. Mevsim ne demek? İbadetin fazla sevap getirdiği, normal zamandan çok daha kâr kazandırdığı mevsimler. Sen nasıl ahirete inanıyorsun ki? Dünyanı, dünyanın kârına zararına inanıyorsun. Kılı kırk yarıyorsun. Beş lirayı beş kuruşu hesap ediyorsun. Etmen de lazım. Müslüman israf yapmayacak. En iyisini, en ucuzunu almaya bakacak. Veyahut da e, malını en karlı nerede satacak? Ona göre değerlendirecek helalından. Ama ahirete inanıyorsun. Sonsuz hayat, ebedi ahiret. Niye onun karlarını mülahaza etmiyorsun? Ne getirir ne götürür? Ya sen imanın sağlam olsaydı o kitapları, dergileri yutardın. Niçin? Nereden af olurum? Herkes bir yerden af olacak yani. Bir ucundan tutacak. Mevla Teala e, rızasını salih amellerde gizlemiş. Neden? Hepsini yap diye. Yoksa dese ki bundan, bunu yaparsan senden razı olurum. Adam sadece onu yapacak, öbürlerini bırakacak, yatacak aşağı. Gazabını günahların içinde gizlemiş. Neden? Küçük büyük günahlardan uzak dur. Belli olmaz. Öbür adam zina eder, tevbe eder, affederim. Sen ayakta su dökersin, idrar yaparsın, üzerine sıçratırsın, seni affetmem. Ondan sonra yakarım kabirde. Kabirdeki azabın toptanı idrar sıçtın, e, sıçratmalarındandır üzerine. İstenziyu minel bevl fe âmmete azâbil kabri minü diyor hadis-i şerifte. Onun için sen kendine göre dikkat edeceksin. Hesabını, kitabını iyi yapacaksın. Önümüzde böyle mübarek geceler, günler var. Bayram gecesi dahil ki bayram gecesi çok önemli. Ama sen bayram gününde hala günahkar mı kaldın nedir? Bak ne buyuruyor? Ramazan çıktı da adam Ramazan'a kavuştu. Sağlığı saat yerinde. Ramazan çıktı. Bayram geldi. Adam hala af olmamış. Hala af olmamışsa Allah'ın rahmetinden uzak olsun diyor. Yani Cibril beddua yaptı diyor. Ben de amin dedim diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dua eden Cibril emin, amin diyen Muhammedül Emin. Aleyhisselatü vesselam. E şimdi böyle bir duanın geri dönme ihtimali var mı? Yani reddolma. Bedduanın. Yok. Aldım bedduayı, kaldı üstüne. E neden? Yani Ramazan-ı Şerif'te Allah-u Teala'nın rahmeti, mağfireti coşuyor, taşıyor. O kadar salih ameller bire bin yazılıyor. Yani bu kadar mübarek bir zaman dilimi. Ya bu kadar saatler ya. Gece gündüz yirmi dört saat, bunu yirmi dokuzla çarp, otuzla çarp ya. Nasıl sen affettiremedin kendini? Demek ne kadar günahkardın ki? Tulum çıkardın yani. İşte daha af olamazsın diyor bak. Bu bedduayı alan helal şey olur mu? Diğer hadis-i şerifte bu. İzâ lem yuğfer lehu fî Ramazan femet. Ramazan'da af olmayan. Daha ne zaman af olsun? Yani faziletler çok ama e, iş tehlikeli. Onun için hadis-i şerifte anlatılıyor. Yani Ramazan-ı Şerif'in tazim eden, hürmet eden çok kazanır.